Şimdi size aynalı dolabın kurulumunu anlatacağım. Bunlar gördüğünüz gibi parçaları ayrı koyduk buraya. Paketin içinden çıkarıp. Şimdi kuruluma geçeceğiz. Şu gördüğünüz delikli parçalar yan kısımları dolabın. Bunların delikleri içe gelecek şekilde karşılıklı koyuyorsunuz. Şu gördüğünüz parçalar, bundan iki tane var. Altlı üstü, biri altı biri üstü. Bunları alyan vidayla kuracağız şimdi. Şu şekilde karşısında deliği var zaten. Bunu da diğer tarafına takıyoruz. Aynı şekilde. Parçaları bu şekilde kurduktan sonra şu kısmı üste gelecek şekilde yatırıyoruz. Tuvaletlerini çakacağız. Tuvaletleri şu şekilde koyup bu plastikle birleştiriyoruz. Şöyle düzledikten sonra çekişle çakıyoruz. Bunları her yerini güzelce çaktıktan sonra bunun işlemi bitiyor. Şu deliklere raf pimlerini taktıktan sonra rafları yerine oturtacağız. Şu şekilde.
Dolabınız bu hale geldikten sonra askı elemanlarını bağlayacaksınız. Askı elemanı şu şekilde çıkıyor bunun içinden. Şöyle dolabın içine koyuyoruz. Buradan vidalayacağız. Askı elemanlarını, iki tane askı elemanı var. Aynı şekilde bağladıktan sonra kapaklarını takmaya geçeceğiz. Kapaklarını şu şekilde menteşelerini birbirine takıyorsunuz. Şu kanalın buradaki vidaya geçmesine dikkat edin. Şu şekilde. Dördüne de aynı işlemi yaptıktan sonra kapağın üstüne bağlayacağız. Kapakları şu şekilde menteşeleri bağladıktan sonra dolabımızı ters yatırıyoruz duralitin üstüne. Şu şekilde üst taraftan sıfırlayıp dolabın üstünden sıfırlayıp vidalayacağız şimdi. Taktıktan sonra kapakları taktıktan sonra bu şekilde ayarsız gelebilir. Ayarsız gelince menteşelerden ayar vidasından ayar yapmanız gerekiyor. Biz şimdi bunu duvara bağlamadığımız için biraz zor oluyor bize. Şu gördüğünüz ayar vidası. Bunu gevşettiğiniz zaman kapak geriye doğru gider. Sıktığınız zaman öne doğru gelir. Şu şekilde ayarını da yaptıktan sonra dolabın kurulumunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz.